Vay maşallah be. O ne?
Bonusuyla birlikte geldi.
Evet, evet, evet. Bonus, bonus. Çok güzel. Müco, kutlarım seni. Günün en büyük balığı.
Nasip müdürüm.
Nasip.
<laughs>
Ya şu ana kadar canım Cuma yapma böyle ya.
Aferin.
Ama bak bak. Ağzını nasıl tutuyor bak. Ha, gitti gidiyor.
Evet müdürüm.
Ağzına girmiş ne? Bunun üstüne girmiş. Ağzına.
E işte burnunun üstünde baksana.
Ha ikine girmiş. Bir girmiş.
Aa, bu girmiş. Bu iyi girmiş. Ha, çıkar.
Abi.
Ben de
Yani,
Vay.
ben de şeye bakıyorum. Bizim e, şemsiye gitti, şemsiyeye bakıyorum.
Balığı görüyor musun? Balık böyle, balık, balık böyle olacak işte.
Hacı.
Oo, ağzı parçalanmış bak.
Daha önceden parçalamış.
Çok uçuyor at, çok uçuyor çıkart ölmeden at, yazık ya.
Ha? Çıkar at onu dayı. Gel.
Tabii kana kana attım mı hala?
Attın mı?
Hı? Atın balığı.
At onu, at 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 at.
At at dayı at. At dayı at. At dayı at.
Ağ, ağzından karartmış.
Müdürüm bu daha önce yara almış herhalde. Daha önce yakalanmış kalkmış.
Herhalde. Muhtemelen yırtmış.
Hı, çünkü kanamıyor şu anda.
Hı hı.
Lan balık.
Bizim de şemsiye gidiyor. <laughs> Ben de şemsiyeye bakıyorum. Bir baktım sen çıkardın oltanı.
Vallahi müdürüm ben şunu şurada kenarda tutacağım.
Hı hı.
Sesi sesi tuttum.
Tamam, kes. Çekime son veriyorum.
Tamam müdürüm.